Bahse girerim bir susamurunun bir timsahı yenebileceğini ve elektrikli yılan balığı sürüsünün nehrin yarısını kaynatabileceğini bilmiyorsunuzdur. Bunlar Amazon'un yerlerini dehşete düşüren korkunç yaratıklardan sadece birkaçı. Efsanevi Amazon Nehri daha da korkunç yaratıklara ev sahipliği yapıyor. Bugünkü videomuzda size kameraya yakalanan en ürkütücü on Amazon canavarını göstereceğim. Gördüklerinize hayret edeceksiniz. Hadi başlayalım. Dev susamuru. Bir susamurunun nesi o kadar korkunç olabilir ki, dev olsa bile yaygın Avrupa susamuru Amazon'da bir saat bile hayatta kalamazdı. Öte yandan yerel dev akrabaları buraya gayet alışkın ve hatta en iyi yırtıcılar arasında kendileri için bir yer kazanmayı başarmışlar. Brezilyalı veya dev susamuru iki metre uzunluğundadır ve yirmi kilogramdan daha ağır olabilir. Yetişkinler günde iki dört kilo arası yiyecek tüketiyor. Ne mi yiyorlar? Yenebilecek her şeyi. Genelde birlikte avlanırlar. Bu yüzden kazanma ihtimalleri düşüktür. Tabii ki diyetlerinin çoğunu balıklar oluşturur. Ancak her gün birkaç kilo yiyecek avlamanız gerekiyorsa, kendini savunamayan her şeyi avlamanız gerekir. Bu hayvanlar büyük gruplar halinde büyük avları öldürürler. Hassas koordinasyon ve güç, bu yaratıkların kaymanları, timsahları ve hatta anakondaları bile avlamasına izin verir. Dahası Brezilyalı susamuru bazen jaguarlara bile saldırıyor. Örneğin burada bu tarz bir bölge savaşı var. Jaguar sudan çekilmek zorunda. Susamurlarının bölgede kendisinden daha güçlü olduğunun farkında. Elektrikli yılan balığı. Su ve elektriğin bir araya gelmesinden daha korkunç ne olabilir ki? Yetişkin bir elektrikli yılan balığı sekiz yüz altmış volta kadar elektrik üretebilir. Bu elektriği suyun içinde kullanabilirler mi? Elbette kullanırlar. Elektrikli yılan balıkları tarafından üretilen elektrik insanlar için bile tehlikelidir. Su altında kalan bir kişi elektrik çarpması geçirirse kolayca bilincini kaybedebilir. Buna ek olarak elektrikli yılan balığı doğası gereği agresiftir ve onlar için herhangi bir tehdit olmasa bile uyarmadan saldırabilir. Ne yazık ki son zamanlarda bu canlıların büyük sürüler halinde avlanma yeteneğine sahip oldukları keşfedildi. Nasıl hareket ettiklerini görüyor musunuz? Grubun tüm üyeleri aynı anda bir elektrik yükü bırakabilirse herhangi bir canlıyı öldürebilir. Boğa köpek balığı. Boğa köpek balığı tüm okyanusların tropikal ve subtropikal sularında yaşar. Bununla birlikte bu köpek balıklarının yaşamak için tuzlu suya ihtiyaçları yoktur. Bu nedenle kıyıdan sık sık görülebilirler. Nehirlerin yukarısından uzun mesafeler kat ederek tatlı suya girerler. Karakteristik uzun bir gövdeye sahiptirler ve burunları kısa ve küttür. Güney Amerika'ya gelen birçok turist Amazon Nehri'nde köpek balıklarından korkmak zorunda kalmayacaklarını umar ama yanılıyorlar. Sonuçta dediğim gibi bu köpek balıkları nehirlere yüzebilir ve Amazon Nehri de bir istisna değildir. Bir boğa köpek balığının kaydedilen maksimum vücut uzunluğu dört metredir. Bu özellikle insanlar için tehdit oluşturan en agresif köpek balığı türlerinden biri olduğu gerçeği göz önüne alındığında korkutucu bir boyuttur.
Bu çekimlerde gördüğünüz gibi bazı dalgıçlar bu yırtıcılarla oynamayı umursamıyor. Bu tür oyunlar sadece beslenen köpek balıklarının yanında yapılabilir. Tok olsa bile böyle oyunlar yine de çok tehlikelidir. Yetişkinler yiyecek konusunda titiz değildir. Diyetleri genellikle yunuslar, deniz yılanları ve kabukluları içerir. Ayrıca boğa köpek balıkları kendi türlerinin leş bireylerini de yiyebilirler. En kötüsü bizi de yemekten çekinmezler. Boğa köpek balıkları vücut rengini koyu griden açığa dönüştürebilir. Bu nedenle sığ suda bile çok görünür değildirler. Çamurlu suda özellikle tehlikelidirler. Boğa köpek balıklarının yüzücülere ve nehrin kıyısında bekleyen insanlara saldırdığı bilinmektedir. Kurban bazen dört metrelik canavarın yavaşlığı ve durgunluğuna aldanır. Boğa köpek balıkları bir balıkçıya veya suya yaklaşan evcil hayvanlara şimşek gibi bir hızla saldırabilir. Belki de bu videonun ilk bölümünü izledikten sonra hala Amazon'a gitme hayali kuruyorsunuzdur. Tatlı su köpek balıkları, dev susamurları ve elektrikli yaratıklar sizi korkutmadıysa bizi izlemeye devam edin. Ayrıca bu bölümde kameraya yakalanan daha tehlikeli Amazon canavarları var. Sizi Amazon'u ziyaret etmekten vazgeçiremeyeceklerine eminim. Hadi devam edelim. Dev Amazon sülüğü. Biyologlar Amazon'un en ürkütücü ve en iğrenç sakini unvanı için bir yarışma düzenlemeye karar verse, birincilik kesinlikle dev Amazon sülüğüne giderdi. Bu tür yaşamı boyunca büyür ve iyi beslenirse büyümeye devam eder. Bu sülüğün kırk beş santimetre uzunluğa ve on santimetre genişliğe ulaşabileceğini söylemeyi unutmayalım. Dev Amazon sülüğü zamanını ısırık gibi küçük şeylere harcamaz. Hemen kana doğrudan erişim sağlayan deriye saplanır. Dev bir Amazon sülüğünün fazla kan içemeyeceği için bir insanı öldürmesi pek mümkün değildir. Öte yandan yine de bu canavarlar oburdur. Sadece nadiren büyük gruplar halinde hareket etmeleri içimizi biraz rahatlatabilir. bin dokuz yüz yetmişlere kadar bilim adamları genellikle bu tür dev sülük türlerinin neslinin tükenmiş olduğunu düşünüyorlardı. Fakat öyle olmadığını artık kesinlikle biliyoruz. Bu canavarlar bir korku filminden fırlamış gibi duruyor. Vatoz. Tatlı su vatozları o kadar kötü bir üne sahiptir ki yerler onlardan azılı timsahlardan ve anakondalardan bile fazla korkar. Yetişkinler iki metreye kadar genişliğe ulaşabilir. Vatozun uzun kuyruğu yetmiş santimetreye ulaşır ve bir veya iki zehirli iğnesi vardır. Çok az insan vatozun ağzında yumuşakçaların kabuklarını ısırabildiği güçlü düz dişleri olduğunu bilir. Bu kabuklu deniz ürünleri vatozun diyetinin ana parçasıdır. Bu nehir canlıları insanlarla ilişki kurmamayı tercih eder ancak bu bir tehdit durumunda vatozun bir adama saldırmayacağı anlamına gelmez. Böyle bir durum bir kereden fazla yaşanmıştır. Anakonda. Evet, herkesin beklediği an geldi. Böyle bir yılanın var olduğunu bilmekle gerçek videolarını izlemek çok başka şeyler. Bu yılanın pek çok korku filminin kahramanı haline gelmesi boşuna değil. Yeşil anakonda beş ila altı metre uzunluğunda ve iki yüz otuz kilograma kadar çıkabilen dünyanın en büyük yılanlarından biridir. Anakondalar insanlar için tehlikeli midir? Teorik olarak evet. Ama sanıldığı kadar tehlikeli değil. Büyük anakondalar özellikle büyük bir yemekten sonra bir hafta hatta bir ay boyunca yiyeceksiz kalabilir.
Pirana. Çocuklar bile piranaların gezegendeki en tehlikeli ve kana susamış balıklardan biri olarak kabul edildiğini biliyorlar. Güney Amerika'nın yerel sakinleri vahşi piranaların bu yıl kaç yüzücü yedikleri hakkında size birkaç efsane anlatmaktan mutluluk duyacaktır ama bilim adamları bu tür verileri doğrulamamaktadır. Tabi bu, bu balıkların suya giren bir insanı veya hayvanı asla ısırmadığı anlamına gelmez. Bununla birlikte bu gibi durumlar çoğunlukla balığın saldırgan davranışlarından değil, kendini savunmasından kaynaklanmaktadır. İnsanlara karşı nispeten barışçıl davranışları olsa da piranalar besin zincirinde altlarında duran diğer balık türleri için gerçek birer ölüm makineleridir. Şu balıktan nasıl bir ısırık aldığına bakın. Güçlü çeneleri ısırmak ve yırtmak için tasarlanmıştır ve yoğun kaslı vücutları su altında inanılmaz hızlı hareket edebilir. Bilim adamları pirananın çene kası gücünün vücut büyüklüğüne oranla dünyadaki diğer omurgalılara kıyasla en güçlü olduğuna inanmaktadır. Bu yüzden bu balıklarla uğraşmamak daha iyidir. Siyah kayman. Nehirlerde yüzmekten kaçınmak için aç timsahların varlığından daha iyi bir neden olamaz. Tabii ki Amazon Nehri'nde de bazı timsahlar var ve bunların en tehlikelisi muhtemelen siyah kayman. Siyah kayman Amazon havzasının en büyük yırtıcılarından biridir. Ortalama olarak uzunluğu iki ila dört metre arasında değişir. Ancak bazı bireyler beş metreye kadar büyüyebilir. Yetişkin siyah kaymanların çok az doğal düşmanı vardır. Zırhlı canavar piranaları bile yemekten mutlu olacaktır. Sadece jaguarlar veya dev susamurları böyle bir yırtıcıyla savaşmaya cesaret edebilir. Ancak bu da nadiren olur. Yetişkin siyah kayman gelir ve avını beklerken uzun süre gölette hareketsiz oturur. Kapibaraların yanı sıra evcil domuzlar, köpekler ve atlar da onun kurbanı olabilir. Siyah kaymanlar ayrıca kaplumbağaları ve hatta pumaları da yiyebilir. Bugünlük bu kadar. Amazon hakkında başka neler biliyorsunuz? Yorumlarda paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.